Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Ben Kaan, Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Erkek beyazımız kur yaparken dedim bir çekeyim yakalayayım. O görsel şöleni sizlere de yaşatayım. <laughs> Ama maalesef olmadı. Yavrularım büyüdü. Bak bu e, baba erkek. O da şu an muhteşem kur yapıyor. Bu erkeklerin kur yapışı beni benden alıyor ya niyeyse. Ben biraz da bende de biraz sanırım böyle hani bir görsellik çok önemli bende. Çünkü kuşta yani kuşun fiziği falan çok iyi olacak benim için. Şimdi ben bazen görüyorum e, adamlar güvercin oynatıyor ama adam güvercinin işte sokak güvercininden <laughs> farkı yok. Hayatı kaymış hayvanın. Neden? Çünkü çok uçurmuş, yıpratmış. Hayvanın hayatı sönmüş. Ama şöyle bakın şu tarz kur yaptığı zaman beni benden alıyor ya. Bu arada dostlar sürekli soranlar oluyor. Bakın şöyle dışkılar, e, abi benim güvercinim dışkı yapıyor falan. Bakın bende de büyük dışkılar oluyor. Onlar yumurtada yatan güvercinler dışkıyı kümes içerisinde yapmıyorlar. Ya da yuva dışını yuva içerisinde yapmıyorlar. Dışarıya çıkardığınızda, havalandırdığınızda dışarıya yapıyorlar. Sizler de yumurtada yatan güvercinlerinizi her gün birer defa havalandırın. Hayvana yazık çünkü bakın dışkı biriktiriyor o kadar. Problem yaşayabilirsiniz. Bu arada beyaz yavrularımız kocaman oldu. Onlar da aa, bunlar, bunlar yavruya kusacak. Anam anam. <laughs> Yavrulara kusacaklar bakın şurada. Onu bekliyorlar ama önce bir su içer, içerler kesin. Bak su içmeden kusmaz yavruya. Su içirirlerse ha, baba hemen yattı suya. Anne hala su içmekte ısrar ediyor. Bunlara ben özel karışık veriyorum dostlar. Bakın anne bir su içeyim öyle kusacağım dedi. Bak baba suyu içti kusuyor, gördünüz mü? Maşallahlarınızı esirgemeyin kardeşlerim. Yavrular da yani şu anda yavrular anne baba kadar var ama <laughs> bakın anne hala su içiyor. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Bu arada şu üst kümeste üç tane yavru var demiştim. Onları da sizlere gösteririm birazdan. Bakın ikisi bir yerden kusuyorlar yavrulara. Böyle olacak arkadaşlar. Yani uçum güvercini de ya bakacak yani. Normalde uçum kuşları yavrularına biraz zor bakar. Neden? Çünkü uçurduğunuz zaman kötü bakarlar. Yanar dönerimiz burada. Bakın boz yavrularımız buradan abimize selam olsun. Yerinde duramıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya. Vallahi kaybedeceğim diye korkuyorum ha. Rüzgar da esiyor bazen böyle. Bir anda fırlayıp gidecekler diye korkuyorum ben de. Hatta şöyle bir dürt, dürtmemle zaten uçma heveslerini görürsünüz. Bakın yavrudaki. Daha değmeden bile uçuyor. Fişek gibi yani.
Hadi bir, bir kanat, bir kanat al. Bu biraz daha az hevesli. Çünkü şey yaptım, uçurdum. Şu daha, daha bir yerinde duramıyor. Daha bebekler arkadaşlar. Daha çubuğu değdiriyorum, hani hiç uçmuyor bile. Yeni yeni daha bugün bugün uçmaya başladılar. Bakın. Yavruya kustu babamız. Geri gitti, yenmeyecek şimdi tekrar oradan. Dişiyle birlikte. Orada geziyorlar. Çok güzel yani bu sistem. Yavrular da çok güzel oldular. Hemen yerlerine geçiyorlar. Allah'tan kümeste hani böyle bir aykırı kuş olmuyor. Hani gideyim saldırayım döveyim. Önceden vardı mesela iki tane onların beyazların yavruları vardı. Yavruları gidip dövüyorlardı. Şimdi bir dişi eğer bir, bir yere yani hani gider de yuvaya şey yaparsa, e, adını siz getirin. Oraya yatmak isterse, oraya yumurta yapmak isterse o dişi oradaki yavruları dövüyor arkadaşlar. O yüzden e, güve-, güvercinler olabildiği kadar yavrular mesela yerde olduğundan dolayı çok şanslı. Eğer bir yuvada olsalardı belki dövebilirlerdi mesela. Erkeğiniz de baskın erkek olacak. Mesela güvercin yuvasına başka bir güvercin girdiği zaman direkt gidecek, dövecek yani. Bizim Leon'a baksana, hayvan gibi. Kolumun yarısı kadar var. Gel. <laughs> Bunda yanar dönerimiz erkek olacak inşallah. Yani gözlemlerim erkek ama bazen e, biliyorsunuz farklı şekilde cinsiyetler olabiliyor. Erkek gibi gösterip dişi çıkarttırabiliyor. Bu da, bu da yavrularına kusacak mesela. Bunları çok güzel uçurdum. Sistem bu şekilde. Sürekli terasa kümes yapmamı söylüyorsunuz arkadaşlar. Buraya kümes yapılmaz. Buradan e, demir kümes buraya getirmek çok zor. Buraya çıkarmanın imkanı yok. O yüzden buraya kümes yapılmaz. Anca malzemeleri getireceksiniz. Burada kaynattıracaksınız. Burada her şeyini yaptıracaksınız. Ama yarın bir gün hani buranın da yıkılma ihtimali var on sene içerisinde. Tekrardan, hatta bugünlerde bile konuşuluyor onlar. Tekrardan yapılabilir, yıkılabilir falan vesaire diye. O yüzden e, pek de o taraflarda değilim. Şu anda taşıma kümes olarak direkt hızlı taşınabilir. Hatta ben buraya bile mesela para mı lan bir milyar, bir buçuk milyar verir şuraya bir kümes yaptırırım adam gibi set şöyle dümdüz. Bunların hepsini atarım çöpe. Şunları ben hep kendim yaptım. El emeğim. Bir de dostlar ben seviyorum yani. Ve çok çok şey olduğu zaman ben mesela kuşlar şuraya şurada şurada kasaya yuva yaptığı zaman hoşuma gidiyor ya. Şu çilek kasaları benim çocukluğumdan beri bunları kullanırım. O yüzden hani benim çocukluğumu anımsatıyor. Şunlar falan benim hoşuma gidiyor yani. Şöyle amatör işler benim hoşuma gidiyor. Çok profesyonel olduğu zaman benim hiç hoşuma gitmiyor. Bir de ne kadar emek gösterirseniz, uğraşırsanız o kadar problem yaşıyorsunuz. Şunun altında yumurta mı var? Yok. Şuradaki bebekleri de göstereyim. Bakın arada var bir tane şurada. Minnak. Araya sıkışıyor burada. Bakın kısmışlar bir de. İkisinin arasına giriyor. İkisinin arasında yem anne baba kusuyor. Maşallah.
Yabani gelmiş. Bakın bunlar da olmuşlar bayağı güzel. Şimdi annemiz babamız yine besler. Aman diyeyim aman. <laughs> Onun tırnağı öbürüne battı. Buradaki yavrularımız da böyle üşümesinler. Hava biraz serinledi. Güneş yok. Ben bile üşüdüm yani. Biraz daha bunlar böyle yayılsınlar dostlar. Yayıldıktan sonra içeriye alırız kuşlarımızı. Arada bir kontrol ediyorum. Problem var mı yok mu diye. Şu gökü hatırlayanlar var mı? Ölüyordu arkadaşlar. Şimdi kuş oldu. Büyüdü. Kanatları geliyor yeniden. Belki kanatları şey olursa, iyi gelirse uçurabiliriz yani. Şu an kanatları, baş kanatları çıkıyor. O yüzden hiç zorlamıyorum. Bunlar da iyi kızmış. Tekrardan yumurta yapacaklar büyük ihtimalle. Reislere bakın, bunların yeri şurası. <laughs> Şuraya çıkıp yemiyorlar. Bazen de oraya çıkmaya çalışıyorlar. Bakın şurada bir tane gözüken mamam var. Karışığım orada. Şuna su koyacağım. Şuralar boş. Şurada iki tane yavrum var. Arapların. Bakın bunlar reisler. Bunlara hep karışık veriyorum. Biraz da içerisine e, pirinç kattım. Kilo alsınlar diye. Hatta yavrulara kusmuşlar bile. Yavrularımızın ikisi de Arap. Şuradan göstereyim sizlere. Bakın çok güzel Arap oldular. Kanatlar vesaire. Harika bir kuş oldu. Tamamlandılar. Kendilerini tamamladılar. Bu da biraz daha açık renkte bir Arap. Kanat uçlarında hafif beyazlıklar var. Bunun tonajı ve kanat rengi deseni falan bakın görüyor musunuz? Çok güzel olacak. Bunu da uçuracağım arkadaşlar. Nasip ederse, Allah nasip ederse bütün yavrular uçacak bu sene. Güvercin satışlarımızı biraz azalttık. Çünkü neden? Kendime de yavru ayırmak istiyorum. Ki hatta ayırdım da. Artık ee, eski damızlıklarımı alttan gelen yavrularla tekrardan değiştirmem gerekiyor. Yani yeni yeni çift yapmam lazım. Mesela kendime bıraktığım bir tane Arap var. Düz Arap'la boz. Onlar mesela. Onları eşleştirdim. Ç- çaprazlama bir takım yaptım kendime. Kendime işte yeni yeni soylar bırakmaya çalışıyorum. Erkekleri biraz yaşlanacak. İleride onları da değiştireceğiz işte. Kendi kuşlarımdan kendi, kendime erkek ayırıyorum. O şekilde. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi çoğu arkadaş diyor ki ya kardeş sen tek soy beslesene. Neden işte böyle işte şununla uğraşıyorsun, bununla uğraşıyorsunuz? Arkadaşlar bu an şu an burada hepsi tek soy zaten. Şu bakın şu saksıda gördüğünüz gök benekli Araplardan gelme bir güvercin. Yanar döner Araplardan gelme bir güvercin. Şu sadece şu sarıların yavrusu beyazlardan gelme. Bir tane daha var bunun e, kankası, o da içeriye gitmiş galiba. Yo yo, o da, o da şurada. Şurada. Bunlar da benim kendi zevkime göre yani. Kendim böyle hoşuma gidiyor bakın. Büyük ihtimal bozkirli paslı olacak o. Şu. Bak de değişik bir güvercin aldık yani. Paslı oldu kuşumuz, gördünüz mü?
Şurada erkek kur yapıyor. O da kur yapacak galiba. Yanar döner. Bekliyorum abi, ne zaman bir tanesi kızacak da böyle bir eşe gelecek yavrulardan diye bekliyorum yani. Bakın bozlarım var. Bunlar da çok güzel oynuyor. Onları da o yüzden ayırmadım. Ben normalde biliyorsunuz ki düz kuş hayatta sevmem. Hani ben hep takkalı hastasıyım ama bu kuşlar çok muazzam oynadığı için bozlar. Bozla boz perçem. Şu üst kümeste tutuyorum onları. Onlar benim yani baba yavrular onlar ya. O kuş şurada önceden şey vardı. Şurada çağla ağacıyla bak erik ağacı. Şurası yoktu. Şurası açıktı. Bunların babaları buradan girip şurada sefer yapıyordu. Önceden. Tabii ki. Orada bir eşleşme oldu. Evet. Baba kızıyla eşleşti. Dişimiz çok kızmış. Yumurta alacak büyük ihtimal götüne. Alsın, atarız yumurtasını. Onu da uçuruyordum, ayırdım şu yanar döner kızsın diye. Bak kızdı gitti orada babasına verdi. Ya böyle işte. Ne yapalım? Saksıda bakın dediğim gibi çiçek kumu getiriyorum koyuyorum demiştim. Hiç bırakmadılar, bitirdiler. Hiç bırakmıyorlar, bitiriyorlar. Burada, burada da yiyorlar. İnanmıyorsunuz ama yapıyoruz arkadaşlar. Hallediyoruz yani. Maşallahları var. Bu da mesela şunu neden kullanıyorum? Küçük diyorsunuz, çoğu arkadaş küçük diyor. Dostlar burada yemliyorum. Bunun içerisinde yemliyorlar. Ayağımla mesela balkona çıktığımda ya da şuralarda gezdiğimde ayağım dışkı oluyor. Dışkı olduğu için hani buraya basmadığımda sıkıntı olmuyor. Yani burası temiz oluyor. Hayvanlar temiz yerde yemiyor. O yüzden hastalığı yüzde yetmiş, yüzde seksenlerde azaltıyoruz. Yayılımını da azaltıyoruz kardeşlerim. Problem yaşamıyoruz. Diyeyim sizlere. Bakın bu yavru da çok hevesli uçacak. Yakında bunlar hep kovalarız. Az kaldı. Şu anda hep e, antrenman aşamasındayız. Mesela bu Araplar filan. Bakın şu an zıplıyorlar gördüğünüz gibi, yaklaşır yaklaşmaz. Bir, bir de göğüs tüyüne girmiş bu kardeş. Bakalım. Şimdilik kovalamıyoruz. O kıvama geldiğinde, hani uçum kıvamına geldiğinde o kıvamı ben hissettiğimde ki şunu da hissettim bugün. O kıvam var. Bakın bir de e, uçum aparatı yaptım kendime bugün. Ama bunları yavrularda kullanmıyorum tabii. Eke kuşlarda kullanıyorum. Bir anda fırlasınlar ki iyi uçsunlar, güzel yükselsinler. Teke binmiş kuşa asla öyle bir şey kullanmayın arkadaşlar. Yavrulara kullanın. E, teke binmiş güvercine kullanırsanız sıkıntı yaşarsınız. Kuşu da oyun bozdurursunuz. Bakalım nasip kısmet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.